Merhaba arkadaşlar. Sarmaşık güle dolandı battaniyemizin bir tanesini hazırladık, bitti. İşlemelerini yaptık. Ben yeniden hazırlarken çok soran arkadaşlarımız sayılarıyla birlikte kurulumunu tekrar anlatacağız. on iki sıra haroşamızı ördük. Orta kalınlıkta bir ipimiz, dört numara şişimiz, ara ilmeklerimiz, ilmeklerimiz yirmi dokuz ilmek, ajurlarımız yedi ilmek olmak üzere kurulumumuzu yapıyoruz. Ara ilmekler yirmi dokuz, ajurlarımız yedi ilmek. Şimdi ben yirmi dokuz ilmek e, ördüm. Kur, ilk kurulumumuzu yapıyoruz. iki ters örüyoruz. iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. iki ters örüyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birlikte alıyoruz. Ara ilmeğimizde yirmi dokuz e, düz örüyoruz. Tekrar ikinci ajurumuzu kuracağız. Arkadaşlar ben ara yirmi dokuz ilmeğimizi ördük. E, ikinci ajurumuzu kuracağız. Bu arada battaniyemizin toplam sayısı yüz yetmiş dört ilmek. Şimdi ikinci ajurumuzu koyalım. İki tersimizi örüyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir doluyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz. Arkadaşlar arkadan da ajurumuzu burada ilmek işlemlerimiz olacak. Ters tarafa geldiğimiz zaman düz taraftan e, ipliği arka sıraya alıyoruz. İkisini bu bir şekilde bu şekilde alıyoruz. Arttığımızla öndeki düz ilmeği bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bu şekilde ajurumuzu da koymuş olduk.